Bir zamanlar gökyüzünde parlayan bir yıldız vardı. Bu yıldız ışığıyla bilge bir büyücüyü aydınlatıyordu. Büyücü, yıldızın parlaklığını görünce kalbinde bir dilek oluştu. Dileği, dünyada barışın ve sevginin hüküm sürdüğü bir yer yaratmaktı. Büyücü yıldıza yaklaştı ve dileğini söyledi. Yıldız parladı ve parlayan tozları dünyanın dört bir yanına saçtı. Bu parlayan tozlar insanların ve hayvanların kalplerine dokunarak sevgi ve barışla dolmalarını sağladı. Ancak dünyada her zaman sorunlar olurdu. Bir gün kıskanç bir kara büyücü bu güzel düzeni bozmak istedi. Kara büyücü kin ve nefretle dolu sihirli bir sis yarattı ve dünyayı sarhoş eden bir unutkanlık büyüsü yaparak insanların kalplerini kararttı. Büyücünün bu kötü niyetli eylemi karşısında yıldız üzüldü. Ancak yıldızın içindeki iyilik ve güç onu harekete geçirdi. Yıldız parlayan ışığıyla sisin içine girdi ve herkesin kalbindeki sevgiyi yeniden hatırlattı. Yavaş yavaş sis dağıldı ve insanlar birbirlerine gülümsemeye, yardım etmeye başladılar. Dünya yeniden barış ve sevgiyle dolup taştı. Kara büyücü ise kendi kötü niyetli eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşti. Bu masal, sevgi ve iyilik gücünün her türlü kötülüğü alt edebileceğini anlatır. Her birimizin içinde bu güç var. Yeter ki kalbimizi açıp paylaşalım.